Uzaktan çek.
Bir dakika. Ornamental Via'dan Kamil Ertem. Şu anda size Osman abinin bizlere sunduğu Erdemli Kaş bölgesindeki proje alanından size sunum, sunum yapmak istiyorum. Şu anda bulunduğumuz bölgenin arkasında yer alacak duble yolun, yani e, duble yolun hemen kenarında bulunduğu bölge inanılmaz keyifli. E, elli metre mesafede deniz görüyorsunuz. Mükemmel bir deniz var. Sahile çok yakın. Sadece arasından bir duble yol geçiyor. Yani e, bulvar geçiyor diyeyim. E, çok sayıda otellerin, çok sayıda e, butik otellerin yer aldığı bir bölge. Dolayısıyla alabiliyorsanız kendinize almanızı tavsiye ediyorum. Alamıyorsanız da yatırımcılarınıza mutlaka aldırın. Çok büyük kazançlar elde edeceği bir bölge. Burada tarih var. Burada inanılmaz bir güzel bir hava var. İnanılmaz güzel bir deniz var. Dolayısıyla e, kendinize bir iyilik yapın. Buradan ürün satın alın. Satış yapın. Abi Osman abi teşekkür ediyorum. Senin sayesinde buraya geldim. Sevgiler, selamlar.